Arkadaşlar zor bir parkur sonunda başardım. Yaptım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Devam edelim. Hadi. Çukura çuka çukura çuka. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi bununla savaşacak değil mi? Bunun nereye gideceksin? Domates bombası Şef Greggy galiba. Öyle mi okunuyorsa? Ya yavaşlattı beni terbiyesiz. Geçemiyor ki mal. Al geçti ya. Yemek bozuka, zuka, çabuk al. Sen! Ben de sana atarım. Ben de sana atarım. Git lan! Adamın canı azalmıyor ya. Hı, çak. Çek dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek bunu kaca. Ha, kremalı börek, sütlü çörek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan çek. Ben de sana atacağım. Ben de sana atacağım. Al. Hadi öleceğim. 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 Geberip gideceğim. Ya yeter ya. Bıktım ya. Bıktım artık şu Şefkire giden. Ben eskiden bunu taka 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 tak yeniyordum. Ya vurdum ben onu aslında. Mantıken. Kremalı börek, çörek yap dostum yap bana. Kremalı börek yap.
Şef Guardian'ın sana bir selamı vardı aga. Kanki. Kanki sana şefin selamı var. Kanka şefin sana selamı var. Şef adı abinin senin Şef Greggy. Tamam geber artık yeter, bıktık senden be. Yeter be. Bıktık. <sighs> Abi şu uçmalı bölge olmasa var ya çok iyi olacak da. Oyun yapımcısı koymuş işte, ne yapalım. Hadi bakalım. Buraya kadar uçtuk yala. Eğer ki orada bizi tutmayan böyle bir havada kalmasak o zaman böyle fırlar geri gider, sonra oradan tekrar uçar, sonra sonsuza kadar böyle. Bana koymaz. Samına amına e vaka vaka e samına amına. Oyunum o kadar kasıyor ki. Oyun gerçekten mükemmel ilerliyor. Beni gıcık etmekte usta. Neden böyle? Oyunum kastı. Niye oyunum? Dıp. Tamam buraya konduk. Tamam benim için easy. Benim için easy. Bir tanesi bile gerekli. 10 tane alıp koymaya gerek yok. Bir tanesi gerekiyor zaten. Değil mi? Hop. Ama yani eğer böyle ne bileyim. Ya hayır teşekkürler. Muhafıza oyunum beni oyun çok pis kasıyor. Beni de gıcık ediyor. İzleyicileri de sanırım. İnternet baya kötü. En sonunda şunu ben bir alayım. Yine gerekir bu. Aç. Selam ben geldim. Uca, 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 uca. Bunu düşüreceğim. Düşüreceğim. Hadi. Hadi ateş et dene be adam. Giderken ona ateş edeceğim. Giderken de ateş edemiyor muyum? Ah! Başlayacağım ama. Ha.
Hadi. Hadi sene be adam. Hadi kırıl. Kırıl. Kırılacaksın neredeyse. Kırılma noktasına geldin. Kırıldı. Ve artık bittin lan. Bana ne AQ. Bırakın lan beni. Gidiyorum lan. Direkt. Beri Marigold'u. Beri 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 beri. Hadi gidelim. Go go go. Hadi bakayım. Aa, ben mi sürüyorum? Hadi bakalım. Go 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 go. Gidelim gidelim, yolları aşıp gidelim. Şurada duralım. Ya. Bayağı uzaktayız zaten. Çok uzaktayız ya. Hapishaneden yemin ediyorum çok uzaktayız. Şuraya bir tane lazım. Oha. Yan yanlıyor. Ben burada ne yapacaktım? Buraya geleceğim. Hatırlayamadım gibi. Ha, buraya geldik. Doğru. Hemen hemen çıkalım. Gidelim. Hadi. Gidelim. Gidelim gidelim, bize eve gidelim. Nasıl ben oraya atlayacağım ya? Blik. Uy, çok çok atladım. Blik. Blik. Tamam. Bir üstümüz blik. Blik. Didik. Kedik. Hadi. Hadi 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 hadi. Ve arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve artık oyun bitti. Arkadaşlar, artık oyun bitti. Arkadaşlar, isterseniz bunu da oynayabiliriz. Bunu isterseniz bunu oynayalım. İsterseniz bunu oynayalım. İsterseniz bunu oynayalım. İsterseniz bunu oynayalım. İsterseniz bunu. Bunu zaten oynadık, bitirdik bile. Hadi bakalım. Ben şeyimi artık kameramı düzeltmek istiyorum. Çıkış. Dum gökyüzü. Dum. Süper hız. Düşük yer çekimi.
Oha. Bu ne? Süper atlama. Oha. Uçuyorum. Arkadaşlar ben uçuyorum. Kanalda böyle gider mi acaba? Böyle hızlıca acaba şey olur muyuz ki? Bir bakmışım 1000 aboneyim. Bir bakmışım 10.000 aboneyim. Bir bakmışım plaket almışım. Acaba o günleri görecek miyiz be? Görecek miyiz? Bilmiyorum. Görmeyebiliriz. Bilmiyorum. Göremeyebiliriz. Görebiliriz. Bu ne ki? Buna uçmayacağım ben. Arkadaşlar bütün harita. Bakın bütün harita. Oha gökyüzüne bakın. Oha ay. Arkadaşlar ay 200'lü değil mi? Bak şurada bir tane canavar var. Şurada da var bir tane. Bakalım neymiş? Gece gökyüzü. Şu anda gece gökyüzü. Dum gökyüzü. Dum gökyüzü bence daha güzel. Kırmızı kırmızı. Bu ne? Mahkum hücreleri. Ne yapıyorsun lan gece geldi. Ben geldim. Arkadaşlar ben geldim. Bu namus sizi öldürmeye geldim. Al lan sana. Al lan. Woo, woo. Ne, nasıl ben geri gideceğim ya? Çok kolay. Reset çek. <laughs> Değil mi? Çok kolay. Reset çekip geri dönmek. Buraya. Arkadaşlar bu oyunu bence hiç kimse bu oyunu 100 saniyeden az da bitiremez. Bitiremez iddiasına dahi giriyorum. Arkadaşlar Barry'i bitirdik. Bundan sonra artık huysuz büyük anne mi? Bay Komik Kukla mı? Anetron mu? Siren Polis mi? Papa Pizzası mı? Hangisini istiyorsanız onu yapacağız adamım. Ha doğru ya, ben malım. Hemen şunları geri alayım ben. Süper hız. Tamam. Tamam. Woo! Mustafa bombastik. Ve artık bitti. Di, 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 di.